Bazı insanlar doğdukları bedende kendilerini tam anlamıyla ifade edemediklerini hissederler. Bugün bu cesur kararı veren ve hayatlarını kendi doğrularına göre şekillendiren ünlü isimlerin hikayelerine birlikte göz atıyoruz. Bu video kimliklerini özgürce kabul eden ve toplumun bakış açısına rağmen kendi yollarını çizen isimleri sizler için derledi. İyi seyirler. Bülent Ersoy bin dokuz yüz seksen bir yılında Londra'da cinsiyet değiştirme ameliyatı oldu. O dönemde Türkiye'de cinsiyet değişikliği tanınmadığı için sahne yasağı aldı. bin dokuz yüz seksen sekizde yasaların değişmesiyle sahnelere geri döndü. Ameliyat sürecinde yaşadığı zorluklardan biri finansal destek eksikliği oldu. Fahrettin Aslan'dan aldığı paranın tamamı kendisine ulaşmadığı için hastanede rehin kaldığı iddia edildi. Rüzgar Erkoçlar, eski adıyla Nil Erkoçlar olarak tanınan oyuncu iki bin on üç yılında cinsiyet değiştirerek adını Rüzgar olarak değiştirdi. Oyunculuğu bırakmak zorunda kaldı ve iki bin on yedide Tuğba Beyzaoğlu ile evlendi. Rüzgar Erkoçlar'ın kardeşi olan Gür Erkoçlar, Rüzgar'dan bir süre sonra aynı ameliyatı geçirmiş, biyolojik bedenden kurtulmuş, erkek olmuş ve Görkem Batu adını almıştı. Selin Ciğerci, önceden Bebek Okan adıyla tanınan sosyal medya fenomeni iki bin on yedi yılında cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdi. iki bin on dokuz yılında futbolcu Gökhan Çıra ile evlendi ancak çift iki bin yirmi bir yılında anlaşmalı olarak boşandı. Kısa bir süre sonra barışan Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra iki bin yirmi ikide tekrar evlendi. Ancak bu evlilik uzun sürmedi ve aynı yıl içinde yeniden yollarını ayırdılar. Ayta Sözeri, ekranlarda sık sık karşımıza çıkan ve sempatikliğiyle gönüllerde taht kuran oyuncu ve şarkıcı yirmili yaşlarında cinsiyet değiştirdi. Aynı zamanda insan hakları ve L G B T hakları aktivisti olarak tanınıyor. Doruk Doğru Söz, İşte Benim Stilim yarışmasında Neslihan olarak tanınan isim cinsiyet değiştirdikten sonra adını Doruk olarak değiştirdi. Ahmet Melih Yılmaz, Çukur dizisindeki Timsah Celil rolüyle tanınan oyuncu cinsiyet değiştirerek adını Melih Bendeli olarak değiştirdi.
Aybike Esin Tümlüer, İlişki Durumu Karışık dizisiyle tanınan oyuncu cinsiyet değiştiren isimlerden biri oldu ve Atlas Karan Tümlüer ismini aldı. Beren Güney, Barbie bebeğe benzemek için sayısız operasyon geçiren sosyal medya fenomeni eski isminin Tolga İnanoğlu olduğu bilinmektedir. Devran Çağlar seksenli yıllarda sesiyle büyük bir çıkış yapan sanatçı iki binli yılların başında cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdi. Asıl adı Mustafa Dağlar'dır. Sosyal medya fenomeni olan Mika Raun, Tayland'da cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdi ve sürecini açıkça paylaştı. Çağla Akalın, Türkiye'nin ilk trans güzeli unvanına sahip olan Akalın aynı zamanda modellik, oyunculuk, insan hakları aktivistliği ve köşe yazarlığı yapmaktadır. iki bin on üç yılında düzenlenen Miss Queen Transseksüel Güzellik Yarışması'nda Türkiye'nin ilk trans güzeli seçilen Akalın bu unvanıyla geniş bir kitle tarafından tanınmıştır. Adını ünlü model Çağla Şikel'den, soyadını ise şarkıcı Demet Akalın'dan esinlenerek seçtiğini belirtmiştir. Transseksüel birey olduğu için çoğu kişi tarafından kabul edilmeyen ve zorlu bir süreç geçiren Emel Aydan gençliğinde cinsiyet değiştirme ameliyatı oldu. Ellen Page, son olarak Netflix yapımı The Umbrella Academy ile seyirci karşısına çıkan ve iki bin yedi yılında rol aldığı Juno filmiyle Akademi Ödülü kazanan Kanadalı oyuncu artık trans birey olduğunu açıkladı. Sanatçı sosyal medya hesabından Elliot ismini aldığını belirtti. iki bin on sekizde dansçı ve koreograf Emma Portner'la evlenmişti. Jessica Alves, dünyada Ken bebek olarak tanınan Jessica Alves cinsiyet değiştirme ameliyatı geçirdikten sonra kadın olarak hayatına devam etti. Jessica herkesin kendisini Ken olarak gördüğünü ama onunsa her daim Barbie gibi hissettiğini açıkladı. Chaz Bono doğduğunda Chastity San Bono adıyla dünyaya geldi. Ancak kendini erkek olarak tanımladığı için cinsiyet geçiş sürecine başladı. iki bin sekiz iki bin on yılları arasında geçiş sürecini tamamlayarak Chaz Bono adını aldı ve kimlik belgelerini güncelledi.
Caitlyn Jenner, eski adıyla Bruce Jenner, iki bin on beş yılında trans olduğunu açıkladı ve cinsiyet geçiş sürecini tamamladı. Jenner genç yaşlardan itibaren kendini kadın olarak hissettiğini ancak bunu uzun yıllar boyunca bastırdığını belirtti. Cinsiyet geçiş süreci ailesi ve özellikle eski eşi Kris Jenner için büyük bir sürpriz oldu. Amerikalı stand-up komedyeni oyuncu Ian Harvie cinsiyet değiştirerek yepyeni bir bedene ve hayata kavuşan ünlüler arasında. Harvey gençlik yıllarında kendisini eşcinsel olarak tanımlamış ve on dokuz yaşında eşcinsel olduğunu dile getirmiştir. Komedyen otuz iki yaşına geldiğinde transseksüel bir erkek olarak karşımıza çıkmış ve stand-up dalında kendini geniş bir kitleye sevdirmeyi başarmıştır. Ünlü aktör ve model India Adriana Moore bin dokuz yüz doksan beş yılında Amerika'da dünyaya gelmiştir. on dört yaşına geldiğinde transseksüel olma isteğini ailesiyle paylaşmış fakat destek göremeyince evi terk etmiştir. Çocukluğunda ve gençliğinde yaşamış olduğu sorunlar Moore'u ilerleyen yaşlarda bir L G B T destekçisi ve savunuculuğu yapmıştır. yirmi dört yaşına geldiğinde Elle U S A dergisi için pozlar vermiş ve kapağında yer alan ilk trans kadın olmuştur. Janet Mock bin dokuz yüz seksen üç yılında dünyaya gelmiş, yazar, sunucu, yönetmen, yapımcı ve trans hakları savunucusudur. Mock üniversitenin ilk yılına geldiğinde on sekiz yaşında Tayland'da bir cinsiyet düzenleme operasyonu geçirmiş ve cinsiyet değiştirerek yepyeni bir bedene kavuşan ünlüler içinde yer almıştır.
Missing someone. Missing someone.